Son yükselişe rağmen sektörel tarafta da bakarsak hala burada alan var dediğiniz bir nokta var mı?
Var. Aslında faiz indirim döngüsünün devam edeceğini düşünüyoruz. Yani orta vadede bankacılık hala fırsat sunuyor. Bununla beraber gayrimenkul yatırım ortaklıkları yeniden hareketlenecek taraf olabilir. Otomotiv sektörü çok hırpalandı. Faizlerin düşmesiyle bugün değil ama 6 ay sonra 7 ay sonra tekrar cazip hale gelebilir. Yani onlar izlenebilecek noktalarda. İkincisi gıda perakendeciliği hala cazip. Yani o tarafta da bir potansiyel söz konusu olacaktır. Yani normalde faiz indirimleri özellikle işini iyi yapan perakendeler için çok arzu edilen bir tablo değil. Çünkü oradaki net işletme sermayesi fazlalığından dolayı yüksek faiz onlara çok cazip geliyor. Yani böyle bir tablo var ama yine de ekonominin getirdiği güven, zaman zaman endeksi dengeleme, örneğin BİM gibi bir hisse senedimiz var, endekste çok ağırlığı da yüksek. Bunun zaman zaman devreye girmesi. Telekom halen çok cazip. Bence o tarafta Türk Telekom yanına belki Turkcell de eklemek lazım. Havacılık sektörü, Türk Hava Yolları, Pegasus, petrol fiyatlarının da buraya döndüğü ve burada kalacağı varsayımıyla halen ciddi fırsatlar sunuyor.
Evet.
Yani
Geçtiğimiz haftalarda en çok dayak yiyenlerden biriydi havacılık zaten.
aynen. Yani petrol çünkü %50'ye yakın maliyetlerin oradaki artış hem jeopolitik olarak uçuş ağınızı etkiliyor ya da yollarınızı uzatabiliyor. Bazı yerlere sefer yapamıyorsunuz. İkincisi de maliyetlerin %50'si petrolden oluşuyor yaklaşık. O çok önemli bir kriterdi. Şimdi orada da normale döndük.